Motorcu mu daha özgür, arabacı mı? Yorumlara yazmadan önce dur. Çünkü bu video motorcu övme, arabacı gömme videosu değil. Bu video yalanları sökme videosu. Motorcu ne diyor? Rüzgar var, trafik yok, özgürlük var. E tamam kardeşim, doğru ama kimse şunu söylemiyor. Yağmurda ıslanıyorsun, kışın donuyorsun, bir hata yapıyorsun, bedelini sen ödüyorsun. Motor özgürlük değil, cesaret ister. Her gün binebilen adam özgür değil. Göze alabilen adam. Arabacı ne diyor? Klima açık, müzik var, konfor var. E doğru ama sabah trafiğinde sinir krizi geçiriyorsun. Park yeri ararken özgürlüğünü kaybediyorsun. Araba güvenlik değil, kontrol ister. Kapıyı kapatınca dünyayı susturduğunu sanıyorsun. Bak kardeşim, özgürlük ne iki teker ne de dört teker. Motorla borca gideni gördüm. Arabada hayattan kaçanı da. Motor üstünde selfie'ye çekip özgürlük satan da var. Arabada ağlayarak direksiyon tutan. Özgürlük şurada başlar. Canın sıkıldığında yola çıkabiliyorsan, kafanda bin tane derdin varken kontağı çevirip nefes alabiliyorsan gerisi hikaye. Markaymış, CC'ymiş, beygirmiş, boş. Şimdi soruyorum. Motor mu özgür, araba mı? Yoksa ikisi de aynı asfaltın başka yalanı mı? Yorumlara yaz.